Namazdan sonra hocam yazar mısın dedi, yazdım. Şöyle bir baktı, hocam bu duada siyaset kokuyor dedi. Ya Peygamberimizin duası bu. Her toplantıdan sonra yaptığı on cümlelik duanın son cümlesi. Allah'tan korkmayanlar ve gönlünde merhamet olmayanlar İslam toplumunda idareci olmasın anlamında söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E, Peygamberimizin dedim dualar ikiye ayrılır. Kur'an-ı Kerim'deki dualar, hadislerdeki dualar. Dualar ikiye ayrılır. Fiili dualar, kavli dualar. Şimdi yeni bir tasnif ortaya çıktı dedim. Siyaset kokan dualar, siyaset kokmayan dualar. Ya Müslümanlar ne garip. Peygamberinin duasından habersiz. Peygamberinin hadisinden habersiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sık sık yaptığı duadan habersiz. Bu duanın tercümesiyle bitiriyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her toplantıdan sonra şu duayı okurdu diyor Abdullah bin Ömer. Bu duayı okumadan ayrıldığı toplantılar pek azdı diyor. Allah'ım bizimle günahlar arasında perde olacak derecede güçlü bir Allah korkusu nasip eyle. Bizi cennetine ulaştıracak makbul ibadetler nasip eyle. Ya Rabbi dünya musibetlerini, belaları, hastalıkları gözümüzün önünde küçümseyeceğimiz güçlü bir iman nasip eyle. Kulaklarımızı, gözlerimizi, gücümüzü, kuvvetimizi bize can verdiği müddetçe istifadeli eyle. Arkamızdan salih ameller bırakmayı nasip eyle. Ya Rabbi bize zulmedenlere karşı Ya Rabbi sen intikam al. Ya Rabbel Alemin bize düşmanlık edenlere karşı yardım eyle. Dinimizde bize musibet bela verme. Bizi dinimize yabancı eyleme. Tek derdi dünya olan, bütün bilgi ve düşüncesini dünya için kullananlardan eyleme. Ya Rabbi bize merhamet etmeyenleri bizim başımıza idareci eyleme. Dualarımızı kabul eyle. İslam dünyasının akan kanın durduğu günleri görmeyi nasip eyle. Ülkemizi ve bütün İslam ülkelerini Ya Rabbi savaştan, terörden, belalardan, işkencelerden, depremlerden, yangınlardan, sellerden sen koru Ya Rabbi. Ya Rabbi neslimizi iman nesliyle, Kur'an nesliyle, salih ve saliha nesilleyle huzurunda mahrum ve mahcup eyleme. İki cihan severleri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail eyle. Lillahil Fatiha.